Niti Sanju'nun ailesinin gerçek yüzünü öğreniyor. Neti Priyali'ye, Pari'nin en iyi aşçı olduğunu, Pari'nin elinde sihir olduğunu ve yemeklerini yemekten herkesin kendilerini alamadıklarını ama Pari'nin zehirli bir insan olduğunu ve kalbinde zehir olduğunu söyler. Pari ona elinde sihir olmadığını söyler. Neti de aynı şeyi söyler ve ona çayı hazırlamasına yardım edeceğini söyler ve Pari'den spagetti pişirmesine yardım etmesini ister ve ona spagettiyi iyi pişirebileceğini bildiğini söyler. Pari spagettiyi kıramayacağını söyler. Neti ise spagettiyi bir kerede kıramayacağını, tek tek kırması gerektiğini, birlikte daha güçlü olacağını söyler. Pari, Bebe, Gurinder, Daljeet, Rakesh ve Neti'nin birlikte olduğunu ve kendisini öldürdüklerini düşünür. Onları tek tek kıracağını söyler. Bu sırada Bebe, Gurinder'e Neti'nin Priyali'ye çok fazla yapıştığını, kendisini desteklemelerini bile istemediğini, kendilerinin ona çok destek olmaya alışkın olduklarını söyler. Bebe, Gurinder'e Neti'ye kara büyü yapıp yapmadığını sorar. Bu sırada Babli, Neti'nin Priyali'yi arkadaşı olarak kabul ettiğini duyunca şok olur. Daima Babli'ye, Pari olduğunu, Priyali olmadığını kimseye söylememesi gerektiğini söyler. Sanju'yu görünce konuyu değiştirirler. Bu sırada Pari, Neti'ye Gurinder'in yemek yapmayacak mı diye sorar. Niti ona, Gurinder'in neden burada yemek yapması gerektiğini sorar ve ona, bir sürü hizmetçisi olduğunu söyler. Pari Niti'ye eskiden onu sevmediğini ama şimdi arkadaşı olduğunu, hem Bebe'nin hem de Gurinder'in Neti'nin parasını israf ettiğini düşündüğünü, parasını kullanmak için ona destek oluyormuş gibi davrandıklarını, üstelik evinde hizmetçileri de olduğunu, Ambika'da evinde çalıştığını, ünlü bir iş kadını olduğunu, Gurinder her zaman oğlunu desteklendiğini ve hatalarını dile getirmediğini, her zaman tatlı sözlerle ona destek oluyormuş gibi davrandıklarını, Ambika çalışabiliyorsa neden Gurinder ve Bebe çalışmasın diye söyler. Pari sözlerine devam eder ve Niti'ye, kendisinin bir iş kadını olduğunu, işleriyle başa çıkmak için altıncı hissini kullandığını, ona veya başkalarına güvenmesini istemediğini, kendine güvenmesi gerektiğini, arkadaşının başkaları tarafından kandırıldığını göremediğini söyler. Bu sırada Gurinder ve Bebe, Sanju'dan Neti'ye durumu anlatmasını isterler. Sanju, Gurinder'e Neti'nin kendisinden çok onlara yakın olduğunu söyler. Gurinder, Neti'nin onu dinleyeceğini söyler. Sanju ise dinlemeyeceğini, Niti'den Daljeet ile görüşmemesini istediğini, Neti ise onunla görüşmeye gittiğini söyler. Gurinder, Neti'nin Priyali ile yakın olduğunu, arkadaşlıklarında bir sorun olmadığını, annesine böyle hakaret etmemesi gerektiğini ve Niti'yi uyarması gerektiğini söyler. Sanju ona, Neti'nin başkalarına böyle davrandığını ancak bunun kendileri için yeni olduğunu söyler.
Neeti daha önce de onlara yakındı ama şimdi Priyali ile yakın olduğunu, onun Pari değil Priyali olduğunu, onunla bu tonda konuşamayacağını, bu Navratri'de onunla evlenmek için elini isteyeceğini, evine giriş töreni için her şeyi hazırlamalarını söyler. Bebe, Gurinder'e Sanju'nun Priyali ile evleneceğini söyler. Bu sırada Neeti, Priyali'nin haklı olduğunu, Bebe ve Gurinder'in kendisinden faydalandıklarını, onlar kendisini para için kullandıklarını, eğer onları desteklemezse, bu evde kimse onlara saygı duymayacağını, onlara körü körüne güvenmemesi gerektiğini düşünür. Daha sonra Sanju, Pari'ye teşekkür eder. Priyali ona, kendisinden neden Pari diye bahsettiğini sorar. Sanju ona, yanlışlıkla öyle söylediğini söyleyerek yalan söyler ve Neti'yi kurtardığı için ona teşekkür eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.